Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda Luna ile ilgili birkaç iddialar var. Onlara cevap vermeye çalışacağım. Bunlar da bizim için önemli. Bu haber bir yaklaşık on beş dakika önce düştü çünkü. E, bu haberden ben sizi zaten bir hafta öncesinden haberdar ettim ama aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Hem onlar da bil-, bilsin, e, bilgi sahibi olsun istedim. Ondan dolayı çekiyorum. Arkadaşlar Luna olayında yeni bir iddia, çöküşten önce her ay yüz milyar won çekildi diyor. Yani yaklaşık seksen milyon dolar, bakın burada yazıyor. yüz milyar won'un yaklaşık seksen milyon dolar olduğu söyleniyor. Tabi biliyorsunuz seksen milyon dolar bize nereden hatırlatıyor? S E C'den hatırlatıyor arkadaşlar. S E C e, para aklama yaptığını, para çaldığını söylemişti biliyorsunuz. Ondan dolayı S E C'in de bu süreçte e, bunlara e, dava açtığı biliniyor. Şimdi şuradan baktığımız zaman arkadaşlar, öte yandan S E C'in fonların düzen, e, düzinlerce kripto para cüzdanına gönderildiğine dair iç yazışmalarına ulaştığı söyleniyor arkadaşlar. Bu ilk haberimizde arkadaşlar. Bunu zaten genel anlamda biz bir haftadır bahsediyorduk. Bununla ilgili Gün-, Güney Kore polisi, e, Amerika'da ve İngiltere, bir de Fransa'da galiba işlem açıldığı söyleniyor şu anda. İncelemeler başlatıldığı söyleniyor. Tabii arkadaşlar şu an bir içeri girme falan yok. Bana özelden çok soru geliyor. Hocam Do Kwon yakalanmış, hapise atılmış falan diye hala soru geliyor. Arkadaşlar şu anda öyle bir durum yok. Onu size net bilgi söyleyebilirim. Şu an için öyle bir şey yok arkadaşlar. İkinci haberimiz de çok önemli. Dolandırmamanız için buna dikkat edin. Arkadaşlar biliyorsunuz Fatman isminde bir kullanıcı var. Ve e, düşüşten beri, baştan beri içeriden bilgi alarak bize aktarıyordu bu kişi. O yüzden biz bu Fatman'e güveniyorduk. Tabii bu Fatman ismini kullanarak şu an sahte coin çıkartıyorlarmış piyasaya ve e, Fatman adında çıkartmışlar. İnsanlar da buna yatırım yapıyormuş. Sakın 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 yatırım yapmayın çünkü bu dolandırıcı bir coin arkadaşlar. Ben baştan beri diyorum. Şu anda girin bakın PancakeSwap'ta belki on tane farklı Luna diye coin çıkart-, çıkartmışlar. O yüzden bunlara çok dikkat edin. E, Fatman'in adına sahte e, bir token çıkarıldı diye haber olmuş arkadaşlar. Bunu da size vermek istedim. Çünkü maalesef araştırmadan direkt aa Fatman işte bize çok yardımcı oldu deyip düşünüp e, yatırım yaparsınız. E, yanlışa sürüklenirsiniz arkadaşlar. Bunu size hemen paylaşmak istedim. Bir diğer haberimize gelecek olsak da arkadaşlar. İşte Doge mucidi o altcoin için konuştu. İşte yüz milyon, yüz, e, yani yüz milyon won, e, seksen milyon dolarlık bir, e, fon aktarıldı ya. Bu Doge zaten başından beri bu Luna'ya karşı bir, sanki Luna bunların baş düşmanıymış gibi davranıyordu arkadaşlar. Bir de bol sıfırlı olunca artık Doge'nin rakibi oldu arkadaşlar. Doge de biliyorsunuz sıfır yetmiş seksenlere çıkıyor, düşüyor falan. Ee, bayağı bir sıfırlar vardı Doge'de, sıfırları sildi falan deyince Dogecoin artık, e, bir de Luna işlemden, yani Lunc Coin işlemden, e, diğer coinlerin üzerindeki yatırımı alıp kendisine çektiğinden dolayı Türk yatırımcılar da biliyorsunuz arkadaşlar. Türk yatırımcılar, Brezilyalı yatırımcılar, Afrikalı yatırımcılar bol sıfırlı coinleri seviyor. E, bu coinlere yatırım yapmayı düşünüyor. Çünkü sıfır silinebileceğinin daha kolay olduğunu düşündüğü için insanlar Böyle yatırımlar yapıyor ve piyasadan birçok coin sahipleri bundan şikayetçi. O yüzden de durmadan kötüleyebiliyorlar. Yani ben kişisel görüşümü sorursanız, yatırım tavsiyesi olarak hiçbir söylediklerimi düşünmeyin. Kişisel görüşüm olarak sorarsanız arkadaşlar, şu anda arz silinmeden kesinlikle net bir şey belli olmaz. Evet, arzın silinmesi için vergi alınma kararı çıktı. Bu karar şu an vakfın elinde. Vakıf onaylarsa, D U V'un onaylarsa böyle bir sistem devreye girecek deniliyor. Ama şu an net bir şey yok. Biz baştan beri, bu videoyu çektiğimizden beri söylüyoruz arkadaşlar, dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anda netlik kazanmış durumda değil. Evet, e, olacak deniliyor ama çıkıp şu anda böyle bir şey yapmıyorlar. Hala dolaşana, e, dünden bugüne bir milyar arz dolaşana sürülmüş. Ama yanında sadece altmış yetmiş milyon, hadi yüz milyon deyin arkadaşlar. Maksimum arzdan da yüz milyon yakılmış. Yani e, bir örnek vermiştim zaten. on adım ileri atıyorsunuz. E, bir adım geri geliyorsunuz. Ama on adım basılıyor hala. E, üç yüz altmış milyar dolarlık daha bir fon basabilirler. E, ellerinde e, üç yüz altmış milyar adet, pardon fon diyorum. üç yüz altmış milyar adet basabilirler. Ellerinde var. Büyük kısım buna e, biliyorsunuz arkadaşlar stake'ten dolayı falan diyorlar. Ne olursa olsun arkadaşlar, az basıl dolaşan arz sürüldüğü sürece insanların güven kaybı oluşuyor. Buradan dolayı dikkat etmeniz gerekiyor. Bu haberleri size hemen paylaşmak istedim. Sakın dolandırılmayın. Fatman adındaki coin'e yatırım yapmayın arkadaşlar. Şu an ciddi sıkıntılı. E, sonra üzülürsünüz. E, elimizden geldiğince size en e, güncel haberleri paylaşmaya çalışacağız. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalımızı aşağıda paylaşıyorum açıklama kısmında. İsterseniz Telegram'a gelebilirsiniz. Bu arada adımıza sahte hesaplar açılmış. WhatsApp'tan işte yazıyorlar. Buradan bana yaz, sana tavsiye vereceğim. Evet, bazı Telegram hesapları açılmış. Buradan bize yaz, sana tavsiye vereceğim. Sizden para isteyerek tavsiye veri-, veriyorlar. Ben hiç her videomda söylemeye çalışıyorum. Biz kimseden para istemeyiz. Böyle bir şeyimiz yok. Bunlara inanmayın arkadaşlar. Siz sadece açıklama kısmındaki Telegram adresini kullanarak gelebilirsiniz. Tekrar kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.